Okula gelmeden önce bir yer gördüm. Bir sürü kıyafet satıyordular.
Evet.
Gel çantanı şuraya bırak. Dur ben bırakayım. Para mı taşıyorsun sen?
Gel. Evet.
Aç şu çantayı, ver paranı da. At içine. Kapat şimdi çantayı. Hadi oraya gidelim. Garson.
Buyurun.
Biz sipariş verecektik. Bana bir tane balıklı sandviç. Balık güveci. Balık güveci.
Balon güveci ben de istiyorum. Tamam, hemen getiriyorum. Buyurun, istediğiniz şeyleri getirdim.
Çok teşekkür ederiz. Bayağı hızlı getirdiniz.
İçecek ister misiniz?
Ben şimdilik içecek istemiyorum. Eda sen istiyor musun?
Ben istemiyorum. Tamam.
Hadi yiyeyim ben önce.
Çocuğu.
Hadi gidelim o elbiseyi almaya. Önce ben hesabı ödeyeyim. Hesap lütfen.
Ben dışarı çıkayım bir bakalım.
Buyurun. Hadi gidelim elbise almaya.
Tabağı buraya bırakın. Geliyorum abi.
Tamam dur. Hadi gidelim. Hemen şunu alıyorum ben. Hiç beklemiyorum. Çık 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 çık.
Onun takımı var. Onun takımını alsana.
Bunu da sen tut. Ya bir dakika ben bir poşet alsam. Bunu da mı alsam?
Ben bir de bir yere gideceğim.
Yok.
Orada kamera var. Kamera alacağım. Beni bekle.
Bir dakika dur poşet.
Ay alacağım. Nerede bekliyorum seni.
Aa poşet. Lan adam çıktı.
Adam poşeti aldı.
Hani poşet yok burada.
Aa burada işte. Şurada.
Ah tamam. Bilgisayarı bırakalım. Sığmadı.
Sığmaz ki. Çanta falan getirseydik keşke yanımızda. Abi hadi ben burada 2 saat seni bekliyorum.
Hadi hadi. Ya bir dakika.
Ben bir şey almadım ki hiç.
Geliyorum. Neredesin?
Üst katlara. Buradayım burada.
Üst katta mı alacaksın? Bir dakika dur. Şu sarıyı mı alsam? Yok bu.
Aa pembe tabletle pembe bilgisayar mı? Pembe bilgisayar nerede?
Poşeti bayağı doldurduk da.
Aga.
Kamerayı atmışsın yere ya. Hadi girelim.
Bana kıyafet alacağız şimdi. Yukarıdaydı herhalde.
Hadi Eda ne istiyorsan al.
Tamam bakalım neler var.
Bir dakika dur ben bir tane dondurma alayım kendime ya. Bu ne lan? Dur dur telefon düştü. Dur bir dur dur.
Tamam bekliyorum.
Burada bebek şeyi var. Onun için bu tarafa gideceğiz abi. Burada bebek şeyleri var.
Üçüncü katta mı?
Bu buralara bakalım. Evet, kıyafetler burada.
Kıyafet yerine geldik. Sonumuz game over olsun inşallah.
<laughs> Çünkü ben...
Lan yanlışlıkla giydim.
Ama yakıştı sana bence al.
Elbisem gitti. Çöpe mi düştü elbise?
Bunu alıyorum. Aa, elbise çöpe düştü. <laughs>
Evet, elbisem çöpe gitti.
Ne yaptın?
Yo, elbisem poşetin içindeymiş, şimdi gördüm. Ben bir giyin kabinime gidip bir elbisemi giyeyim mi yoksa ona giyeriz. Nerede olsa baba.
Aa, takıma bak abi.
<laughs> Kızların içine.
Onun alacağım. Onu alacağım. Poşet poşet poşet. Araba vardı burada, araba.
Yeter Eda. Çık hesabı ödeyeyim.
Ama bir sürü almam lazım.
Buyurun. Üstündekilerle beraber tamı tamına 100 TL. Katalogdan çıkmışsınız, buyurun.
Ay ben de gel.
Bilgisayarın parasını ayrı yerde ödedik.
Bunu alacağım.
Bu elbiseler ne kadar? 100 TL.
Abi almadı.
Yürü git ya, 100 TL elbiseye mi veririm?
Abi ya.
Bankadan niye para çekeyim ben?
Keşke elime verdin. Beni bekle lan.
Aa dur, pet shop'a gideceğim, bir dur ya. Gel. Otur. Lan Şahin mi lan o?
Oturdum. Hı.
Güzel bir şey yokmuş ki burada. Hadi gidelim. Şapka havada uçuyor.
<laughs>
Anladım bu şapka niye pahalı. Beklesene 2 dakika ya. Öbür tarafa da gidelim. Aa, Donald yiyelim mi?
O yemek mi? O yemek mi?
Lan ben. Gören diyor belki ilk defa görmüşüz. Yazık diyorlar belki içinden. Utan ya.
Ondan 100 tane domates ver bana.
Buyurun. Gelin.
100 tane dedim lan.
Eda boş yapma.
Hı.
Ben şöyle yiyeyim. Al sen de ye. İstersen yanında getir evde ye de bir çık. Yemeği kafasına aldı ya. Gel. Ya Eda ne yapıyorsun? Biz artık şunları bir eve gidelim yani.
Ama bana hiç kıyafet almadım.
Çok şükür geldik Eda.
Bana kıyafet almadım.
Bana kıyafet almadı.
Almam tabi. Bu ne lan? A bu ne?
Ben 3 tane başka da istemiştim. Sen bana onu almadın.
Al tablet. Sanki bilmiyorum, yarın gideceksin alacaksın. Şu bilgisayar takımım burada kalsın da şimdilik. Kamerayı alayım senden.
Ben açmadım. Kendi kendine
Evet Eda. Otur şuraya.
oturdum.
Telefon çalıyor, ben bakıp geliyorum.
Tamam sevgili sizi. Baba.
Alo efendim dede. Tamam dede. Kapatıyorum. Tit. Köye gidiyoruz.
Ya.
Ya bu şapka da bana yakışmadı, atayım şuraya.
Ya ben kafamın üstüne ne bırakıyorsun ama?
Köyde bunu giy.
Şalvar giyeyim ben ya.
Giy.
Yok ya.
Saçımı boyatıp geliyorum.
Bunu
Saçımı boyatacağım. Evet, ben saçımı sarı istiyorum. Hangi sarı, bu mu? Bu ne lan, bu turuncu. Altın sarısı mı? Evet bu. Çok teşekkür ederiz. Ücret ne kadardı? 25 TL. Buyurun.
200 TL.
Gören diyor belki babamız zengin. <laughs> Neyse köye gideceğim, hadi görüşürüz. Yolun ortasında tutturdu at alacağım.
Alacağım. At alt.
Git al hangisini alıyorsan al.
Bunu alıyorum. 25 milyar 200.
Lan dedemin çiftliği Allah'tan, yoksa sana aldırtmazdım. Burası at koşturma yeriymiş.
Dede bu kaç TL? Dede ne lan?
Bağırma lan.
Dedem öldü.
Bu at midilliymiş. Ben şu atımı değiştireyim.
Biliyor musun ben dedem öldü.
Gel yürü git kardeşiz.
Dede yok, dede yok, dede yok, dede yok, dede yok.
Bu atları buradan çıkaramayacağız.
Çıkarabiliriz ya.
Hayır. Gördüğün gibi. O yüzden ara sıra gelip burada atımıza bineriz, besleriz falan.
Hadi gidelim, dedemi çok merak ediyorum ya.
Aa, bu şapkayı takayım lan beleş.
Abi.
Ver.
Çabuk gidelim.
İki öğrenci filmi ikinci bölümün sonu. Daha fazla video için like.